Merhabalar sevgili dostlar. Bir tarif videosu ile beraber yine sizlerleyiz. Şimdi sizlere karışık mantar sote yapacağız. Hemen malzemelerimize geçelim. İstiridye mantarımız var. Böyle bir 6 yaprak, 7 yaprak kadar istiridye mantarı. Burada yine bir 8 adet filan kültür mantarımız var. Bir tane kapya biber, bir tane köy biberi yeşil ve yarım soğanımız var. Tuz, karabiber atıyoruz ve burada da 2 kaşık kadar tereyağımız var. Evet, şimdi tereyağımızı ocağımıza koyuyoruz. Altını yakıyoruz ocağımızın. Tereyağımız erirken şu şekilde mantarlarımızı doğruyoruz. İstiridye mantarlarını da bu şekilde uzun uzun doğruyoruz. Şu şekilde. Evet, tereyağımız eridi. Burada soğanımızı attık ve karıştırıyoruz. Evet, soğanlarımız bu şekilde olduktan sonra biberlerimizi ilave ediyoruz. Biberlerimizi de karıştırıyoruz. Biberlerimizi hafif öldürdükten sonra mantarlarımızı da ilave ediyoruz. Ve kavurmaya devam ediyoruz. Burada tuz ve karabiberi atabiliriz. Bir tutam tuz attım. Çok az da karabiber attım. Evet, mantar suyunu çektikten sonra birazcık daha kavuruyoruz bu şekilde. Ve servise hazır. Evet sevgili dostlar, ben serviste güveç tercih ettim. Normal tabakta da servis edebilirsiniz. Şimdiden yapanların ellerine sağlık, afiyet bal şeker olsun.